Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama düğmeye basarsan öleriz dört oynuyoruz. Ee, şu an çok dehşetli bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle ben oyuna yeni girdim. Burası neresi bu arada? Bakayım. Vay. Burası iyiymiş. Ben butondan bu arada çok ama çok hayır. Hayır. Allah'ım. Lan. Kim düğmeye bastı lan? Allah. O ne? O ne? Arkada Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, bunlar bizi yiyecekler. Vallahi bunlar bizi yiyecekler. Allah. Ben neden ye- Allah. Ölüyorum. Ölüyorum arka arka öldüm. Ben neden öldüm? Şu anda gördüğünüz gibi burada dört tane arkadaşımız kalmıştı. Allah. Düştük yere. Şimdi düğmeye bastı. Ölmeyeceğiz. Sakin ol, ölmeyeceğiz. Burası neresi şu anda? Ben buraya çıkayım. Orange. Şu an orange'dayım. Red, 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 red. Durduk. Allah. Yeşillik yapmışız. Ben onu kazanmışım. Star diyor. Bu vallahi biraz bahsetmiş yani ben kazandım. İyi yani. Lan. Az önce ne oldu lan bana? Oh. Sıkıldım lan. Şöyle bununla arkadaşlık yapalım. Bitti mi lan süre? Sıkılmaya başlıyorum lan. Allah. Düğmeye ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Bastım. Şimdi bir ben bastım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. İyice koş. İyice koş. Neden? Koş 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 koştuk. Oh, son anda. Arkadaşlar son anda bakın. Kim bastı? Allah öldü. Harbiden öldü. İyi ki ben basmamışım. Top oynuyoruz. Ben kazanacağım, ben kazanacağım. <laughs> Maç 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 top top top. Top burada vuracağım vuracağım topa vuracağım topa.
Vuracağım, vuracağım. Nereye gidiyor top? Şöyle vurmak istiyorum. Vuracağım. Vuracağım. Allah. Ezdi beni top. Top beni nerede? Allah, kaydım. Muzu kim atmış oraya? Kazanacağız arkadaşlar. Gol yapamayacaklar bize. Aa, of ya. Kazanamadık. Ben basmıyorum. Allah. Nedir? Arkadaşlar iyi gidiyoruz. O burası çok sıkıntılı. Allah. Eridik. Vallahi eridik. İyi gidiyoruz. Allah. Eridik. Eriyoruz arkadaşlar. <laughs> Kazanacağız. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Deka uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Şöyle gideceğiz. Evet, şöyle gideceğiz. Arkadaşlar oy, kazandık. Kazanmadık. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah. Uçtuk. Ben bastım. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Boğulduk. Bu evet, bir tane oyun vardı, ona benziyor arkadaşlar bu. Gel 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 gel. Allah. Kazanacağız. Kazanamadık. Bir dakika. Boss ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Allah. Çok zor lan. Like atın arkadaşlar, like atın. Boş oturmayın. Allah. Arkadaşlar mikrofonda biraz sıkıntı düştü. Onun, onun için biraz e, sessiz kaldım. Bu ne lan? Kazanamayız. Kazanacağız. Ama çok sessiz. Eh. Eh. Allah. Arkadaşlar gördünüz mü az önce havada kaldım. Ne oluyor lan? Kim bastı? Allah. Ben neden oraya düştüm? Ne oluyor?
Ne alaka? Ne oluyor? Anlamaya çalışıyor. He, oyun öyleymiş. Ben anladım. Meyveleri yememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben yanlışlıkla oraya düştüm. Evet. Böyle doğru gidiyorlar arkadaşlar. Ben sıkıldım. Gitmek istiyorum oraya. Arkadaşlar bakın dans yapayım. O dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada e, bu sıra gelmişken daha fazla Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olacaksınız. Bu, bu kadar basit. Bitmedi mi lan bu? Bitmedi mi lan? Ne, ne zaman bitecek? Sıkılmaya başlıyorum. Hop. Ben şuradan parkur yapıyorum arkadaşlar. Hop. Ha, o görünmezdi. Gel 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 gel. Bekliyorum, gel. Gel gel. Gel gel. Geliyorum ha. Hop. Allah. Oy, son anda. Sen ne yapıyorsun arkadaş? Sen ne yapıyorsun şu anda? Ben seçmeye çalışıyorum. Allah. Ay belim kırıldı. Bastım. Bastım. Top. Çölde top oynuyorlar. Hı, ah. Ah. Gol olmayacak. Gol olmayacak. Ah, sonunda. Bastım. Basit şu anda. Allah. Basın, basın. Arkadaşlar bu arada üstüne basmalıyız. Bastım. Bastım. Sonunda. Bastım. Ee. Arkadaşlar yetişemiyorum. Şu anda iyiyiz arkadaşlar. Dur, dur. Allah. Hayır. Yes. Bir tane kola oldu sadece. Coins toplayıcıken sen bas. Ne oluyor lan? Orange'yi bas bas. Allah bizi yiyecek. Orange nerede? Orange nerede? Orange bizi yiyecek arkadaşlar. Ne? Sword al diyor. Kimse de sword var lan. Allah, sword var.
Arkadaşlar şu anda iyiyiz. Arkadaşlar bu arada çok özür diliyorum. Çünkü mikrofonda arada bir problem falan çıkıyor. Ben kaçmak istiyorum. Ben eğlendim mi? Öh. Neredeyiz? Watch out Spike. Spike gelecek. Spike. Aha. Lan. Allah korkuyorum lan. Allah. Her yerden bir Spike çıkıyor. Allah. Öleceğiz. Aha. Şu ay ay ay. Basacağız, basacağız, basmayacağız. Boss ailesi. Aa! Boss ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Boss, boss ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ay. Ay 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 ay. Ö- öleceğiz gibi lan. Ölmeyeceğiz. Boss ailesi ölmeyeceğiz. Boss ailesi hiçbir zaman ölmez. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla Roblox videoların gelmesini istiyorsanız zahmet olmasa video like atıp kanala abone olacaksınız. Bu arada öldüm. Bay bay.